Herkese merhabalar. Bugün Malatya'nın yine meşhur yemeklerinden biri olan ıspanaklı ekşili köfte yapacağım sizlere. Öncelikle mercimeğimi haşlayacağım. Burada yarım su bardağı yıkamış olduğum yeşil mercimeğim var. Üzerine bir miktar su ekleyip mercimeğimi haşlıyorum. Mercimeğim haşlanırken şimdi hamurumuzu yoğuracağız. Burada bir miktar şu unlu bulgur dediğimiz yarmam var. Ve biraz da orta bulgur ekledim. Köftesinin biraz daha yumuşak olması için ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Burada ılıktan biraz daha sıcak su ekleyeceğim. Bulgurumuzu ısladıktan sonra kapağını kapatıp yaklaşık 5 dakika kadar dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, bulgurumuz dinlendi. Şimdi yoğuracağız. Köfteniz eğer, bulgurunuz eğer çok cıvıksa tekrardan bulgur ilave edebilirsiniz. Veya un ilave edebilirsiniz. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi şu şekilde küçük küçük köfteler yapıp yuvarlayacağız bunları. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Evet arkadaşlar, köftelerimizi yuvarladık. Mercimeğimiz burada pişti. Mercimeğimin suyunu süzmüyorum. Vitamini kaybolmasın diye. Mercimeğimin üzerine bir miktar daha su ekleyeceğim. Kaynatılmış su bu arada. Burada bir büyük boy doğramış olduğum kuru soğanım var. Kuru soğanıma şöyle 2 yemek kaşığı kadar biber salçası ve domates salçası karışımından ekliyorum.
Tak, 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 tak.
Takamıyorum ben onu bebeğim. Mercimeğimize kaynama gelmek üzere. Yuvarlamış olduğumuz köfteleri aktaracağım şimdi.
Burada yarım kilo kadar sirkeli suda bekletip iyice yıkadım. Ispanaklarım var. Gördüğünüz gibi şu şekilde doğradım. Ispanaklarımı da ekliyorum. Köfteler ve ıspanağımız piştikten sonra üzerine birazdan bu soğan ve salça karışımından ekleyeceğiz. Tuzunu ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, köftelerimiz pişti. Üzerine bu hazırlamış olduğumuz karışımı ilave ediyoruz. Üzerine şöyle göz kararı tuz ilave ediyorum. Siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar ilave ettim ben. Bu yemeğin olmazsa olmazlarından bir tanesi de erik ekşisi. Arkadaşlar, biz Malatyalılar genelde erik ekşisi kullanıyoruz bu yemek için. Ancak erik ekşiniz yoksa limon suyu ilave edebilirsiniz. Şöyle göz kararı bir miktar erik ekşisi ekliyorum. Yaklaşık bir 5 dakika kadar bu şekilde kaynadıktan sonra yemeğimiz servise hazır. Evet arkadaşlar, yemeğimiz servise hazır. Hem çok lezzetli oluyor bu kış ayları için, hem çok besleyici. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.